Bugün sizlerle beraber golf dermişim. Volkswagen yarışması yapıyoruz. Kerem ilk arabanı getirsene. Kerem lütfen gel ya. Kerem gel. Ali Çınar sana demiyorum. Hadi gel. Kerem gel buraya. Arkadaşlar dur yavaşla. Adamın arabasının işte şeyleri gözükmüyor. Go- aslında logosu var. Bende WhatsApp'tan var. Logo güzel. O Kerem Soylu var bir tane. Bu da iyi. Bak ince detaylara dokunmuşuz. T iki. Das Auto. Logo. Plaka var mı? Yok. Ee, bence sade güzel. Rengi de güzel bir araba. Ee, ben buna puanımı yazdım. Puanım yedi. on üzerinden yedi puan. Kerem arabanı ileriye alabilirsin. Sıra e, Ali Çınar'da. Ali Çınar gel buraya. Yavaşla. Yavaş yavaş. Ali Çınar'da bir Passat'ı var gördüğünüz gibi. Yavaş. Bakalım şimdiden. Bir tane e, logo ile çok uğraşmamışsın Ali Çınar. Gerçekçi yapabilirdim bunu. Buradaki gereksiz olmuş. King Auto. Orion çok ince. Güzel ama yine de. Bu da gereksiz. Bu da gereksiz. Pasa iki tanesi olması lazım. Buna da puanım altı. Neden logoyu uğraşmamışsın? Bir de arkada boş yazı var. O yüzden. Şimdi Yiğit Emir sen gel. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Üf. Ama biraz dolu paket olmuş. Bu mesela güzel olmuş. Aa, ama baksanıza arkadaşlar şimdi böyle olmaz ki. Bu ne? Yuvarlağı kötü. Ay, logosu iğrenç. Logodan kestim. Logo kötü.
Hata oluştu.
Logoyu kestim. Bir Orion var, bir de Bora Garay'ı yazısı iyi. Buna da puanım. Buna da puanım altı. Benim arabayı getirin. Bir bakalım, inceleyelim. Benim arabayı da. Yiğit Emir getir arabamı. Ay Kerem. Tamam Kerem. Yiğit Emir bırak, Kerem getiriyor. Benim arabayı da bir inceleyelim.
Gel getir arabanı. Getir. Yavaş. Dur tamam dur. Dur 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 dur. Dur. Şimdi benim Passat'ın güzel özellik güzel, güzel özelliklerinden biri logo güzel. Bora Garagiyası çok güzel. Klasör güzel. Yusuf Bora yani Eymen Bora da güzel. Bunun da daha dışında Eymen Bora. Bence benim ara araba sadece logosu da gerçekçi. Plakası da güzel. Ben kendime arabaya sekiz falan verirdim ama benimki sayılmıyor. Kazanan lan kazanan söylüyorum. Kerem, ay Kerem diyorum ya. S Y L S Y L Garage hayırlı olsun iki yüz K. Şimdiden hemen iki yüz, iki bin, yirmi bin, iki yüz bin. Gönderdik. Gönderdim parayı. Sağlık olsun yani, güzel araban. Araban güzel. Zaten ben Ali Çınar'la şeyi kapıştırıyordum Kerem'i. Neden? Bu şuradaki Golf kardeşimin, buradaki Passat benim. O yüzden. Hayırlı olsun diyoruz. Ve abone olmayı da unutmayın diyoruz. Like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.